O neresi?
Selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yapacağımızı anlamışsınızdır bugün. Az çok tahmin edenleriniz vardır. Evet, konumuza gelelim. Evet arkadaşlar, ben kısaca anlatayım bugün ne yapacağımızı. Bugün gözlerimiz kapalı bir şekilde bir yarış yapacağız arkadaşlar. Oyun oynayacağız, yarış yapacağız yani. Gözümüz kapalı. Renkleri, doğru rengi bulursak karşısındaki hediyeyi alıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, istediğimizi alabiliyoruz.
Evet. İstediğimizi değil. Hangimiz, mesela hanginiz doğru renk bulursa onun karşısındaki hediyeyi kazanmış oluyorsunuz. Belki de istemediğiniz bir hediye bile gelebiliyor yani. Anladınız mı çocuklar?
Evet.
Ona göre başlayalım bakalım. Hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
İlk kim?
Ben.
Ama aranızda seçin.
Ben.
O zaman ben karar vereyim. O zaman Gökçe büyük olduğu için Gökçe başlasın. Biz onu izleyelim.
Çünkü ben 6 yaşındayım.
Evet, doğru bulacak mı renkleri?
Ben elimden bu yaş büyüğüm arkadaşlar. Ama ben doğru yaparım hepsini.
Bir yaş değil. 2 yaş.
İki.
Evet annem. Evet, başlayalım bakalım.
Bir tek ben bunu yanlış yapmam.
Hayır. Tamam, bakacağız. Normalde hangimiz doğru yapacaksak bakacağız bakalım. Göreceğiz.
Hayır. Hangisi doğru yaparsan, hangisi yanlış yaparsan o ödül çıkacak sana. Değil mi anne?
Evet, aynen. Renkleri doğru bildiğimiz ödül bize gelecek. Anladınız mı? Ama gözümüz kapalı.
Hadi
Evet.
Gözü açık herkes yapar zaten.
çekirdek ye. Hadi çekilir misin?
Hadi bakalım başlıyoruz. Gökçe'den başlayacağız arkadaşlar. Ben seçiyorum.
O zaman ben çekileyim.
Gökçe büyük olduğu için. Ben karar vereceğim. Yoksa aralarında seçemezler.
Ben çekildim.
<laughs> O yüzden ben seçtim.
Ben çekildim arkadaşlar. Anne gözümü açmasam.
Evet, baş. Zaten gözünü şu anda kapatacağız, bağlayacağız. Bekle. Daha başlamadık ki. Sen neye hazırlanıyorsun? Gözlerini kapatacağım ben. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Hazırlanıyoruz. Evet arkadaşlar, Gökçe'yi hazırladık ve başlıyoruz oyunumuza. Hadi 3, 2, 1. Gökçe başla. Evet, devam et. Bence bu işte bir yanlış var.
Hile.
Ağlıyor. Anne bakıyor.
Gözünü kaldır bir.
Kaldırdım.
Hayır, o şekil kaldırmasaydın ya. Baştan başlıyoruz arkadaşlar. Ben çünkü şüphelendim. Acaba bakıyor olabilir mi diye düşündüm.
Neden ben yanlış yaptım?
Tamam.
Evet.
Baştan başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım Gökçe.
Evet.
Hadi. Rahatça koy. Yerleştir. Hadi devam et. Başka yok o tarafta.
Ne gülüyorsun kız?
Konsantrasyonunu bozmuyorsun. Çünkü odaklanamıyor.
Burası dolu.
Elinle yoklayıp bulabilirsin. Göstermiştim sana.
Bitti mi?
İki tane var. Heh. Devam et. Çok karman çorman oldu yaptığın ama neyse.
O tamam.
Hadi devam et, koy bir tane. Hangisi boşsa onu koyacaksın. Hadi bakalım.
Bitirdin mi?
Ben söylemeyeceğim. Bu bir yarış sonuçta değil mi arkadaşlar?
Burası dolu.
Hadi Gökçe. Hangisi boşsa onu koyacaksın. Hadi bakalım.
Bitirdin mi?
Açabilirsin gözlerini. Gördün mü? Kazanamadın.
Ben kazandım.
Evet. Sıra Elvin'de. Gökçe kalkar mısın?
Git. Ay çok Getir kızlar.
Bakalım Elvin'i hazırlayacağız arkadaşlar. Hemen hazırlıyoruz.
Yani ben hazırım.
Evet arkadaşlar, Elvin'i de hazırladık. Başlıyoruz Elvin. 3, 2, 1.
Tamam.
Başladık. Devam et. Devam et. Doğru.
Bu hangi?
Hangi rengi bulduğunu en son bakacağız. Evet, elinle yoklayarak bul. Aferin. Devam et. Devam et. Görmüyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet, elinle yokla, devam et.
Bu ne?
Ayağa kalkabilirsin bak. Öteki taraflarda kağıtlar var çünkü. Elin oralara yetiş. Ayağa kalktın mı?
Evet.
Tamam, hadi devam et.
Dur bakayım kalkmış.
İyice koy. Elini yoklayarak devam et. Tamam tamam, bozma. Ama iyice kağıdın üstüne koyacaksın elini koyduğun yere. Yanlış yerlere koyuyorsun. Bak. Hadi hadi o sonunu koyduğunu al. Elini yoklasın annem kağıdı.
Kağıt mı?
Masayı yokluyorsun elini Elvin. Önündeki bardağı boş bulduğun yere koy. Hadi bakalım.
Bardağı bu.
Gökçe bardak konusunda yardım et. Tamam. Al. Şimdi onu boşluğa koy bakalım. Nerede boşluk varsa elinle yokla. Birazcık daha yardım edelim arkadaşlar. Ver elini. Şurası boş kalmıştı. Sen bunu yanlış koydun. Evet. Evet arkadaşlar, bitirdi. Gözünü açıyoruz.
Elinde yanlış.
Elvin'in bir tane. Elvin açabilirsin hepsini.
Bir tek bunlar doğru gelmiş. Hayır.
Hayır. Sadece bir tek yeşili doğru yaptın.
Evet.
Evet, kazandın, al.
Yes. Çok severim. Çok severim. Ya. Sana hiçbir şey çıkmaz.
Evet, cips kazandı. Hediyeler bitene kadar yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ben şimdi
Bırakır mısın? Gökçe'yi hazırlıyoruz şu anda arkadaşlar tekrardan.
Ben çayalım.
Dur. Evet arkadaşlar, Gökçe'yi tekrardan hazırladık.
Acaba
Hediyesini aldığı rengi kaldırdık ortadan. Devam et. Başlıyoruz Gökçe. Evet, devam.
Atmadım.
Sen de Elvin gibi elinle yoklayarak bul.
Bak şurası da basmış.
Devam et. Sen hiç müdahale etmiyorsun. Kenarda dur.
Bak öbür tarafa. O neresi?
Hadi artık.
Hayır.
Öteki de ben de yardım edeyim. Elvin de yardım ettim. Elini ver. Şu kağıt boş. Hah, o kağıt boş annem. Tamam. Aç demeden açmıyorsun. Bitti arkadaşlar. Açıyoruz gözümüzü. Aç Gökçe. Aç bakalım.
Bir tek.
Ay Gökçe nasıl açıyorsun öyle şekilde girdi.
Gökçe bu geldi sana.
Gökçe hangisini doğru yaptıysan alıyorsun hediyeni.
Hayır, bunu doğru yaptı.
Evet arkadaşlar. Gökçe de bir tane Fanta kazandı.
Şimdi ben.
Evet. Hemen Elvin'i de hazırlıyoruz arkadaşlar.
Hadi ben acık acık.
Evet arkadaşlar, Elvin'i tekrardan hazırladık. Elvin daha başlamadık. Evet arkadaşlar, başlıyoruz tekrar.
Boş ver.
3, 2, 1. Bence bu, görüyor gibi bu.
Yok. Görmüyor.
Tekrardan başlıyoruz arkadaşlar.
Ama görmüyor.
Evet arkadaşlar, Elvin'i tekrardan hazırladık. Bir emin olmak için gözünü tekrardan bağladık. Evet, başlıyoruz. Elvin bir karıştırsın. Hayır Elvin, sen yerinden oynama. Sadece bardakları karıştıracak. Şöyle düzeltelim.
Tamamdır.
Çekil Gökçe sen oradan. İn, başlasın. Hadi bakalım başla. Devam et. Evet, devam et. Doğru koy. Evet arkadaşlar. Elvin böyle yap.
Ben o zaman yiyeyim. Vallahi benim
Ötekini saymıyoruz arkadaşlar. Ortada olduğu için kajuyu saymıyorum. Çünkü ortada koydum. Tam koyamadım. Maviyi sayıyorum o yüzden tek hediye olarak.
Yes!
Evet, oturun yerlerinize bakalım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti.
Evet.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de bizim gibi eğlenmişsinizdir izlerken. Çünkü biz çekerken eğlendik Gökçe ve Elvin.
Ay.
Hediyelerini kazanırken eğlendiler. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ve videomuzu beğenirsiniz.
Evet.
Videomuzun beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Like atmayı da unutmayın.
Abone olmayı da, tinte basmayı da ve like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Yorumlar göndermeyi de unutmayın.